Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survivar oynayacağız. Hayatta kalmada oynayacağız. Hemen başlayalım. Buraya bir yere ev yapacağım arkadaşlar. Akşam olmadan hemen yatak yapmak gerekiyor. Arkadaşlar şimdi eşya yapma masası yapacağım. Table'ı şuraya koyalım. Kılıç yapacağım. Balta. Kazma. Tamam. Bir de kürek yapak son olarak. Arkadaşlar şimdi ağaçları kırabiliriz. Arada köpek hırçınlaştı. Koyun gördü herhalde arkadaşlar. Şurada da maden gibi bir yer var. Maden değil de taş var orada. Taş toplarız. Taş kılıca geçeriz. Sonra madene inip demir buluruz arkadaşlar. Abone olursanız, like atarsanız devamı gelir. Bir sürü ağaç kıracağız bu bölümde. Kemik olsa evcilleştirecektim de kemik yok arkadaşlar. Abone olanlara ve izleyenlere çok teşekkür ederim. Sopa düşmüş. Şu yok olsa oradan arkadaşlar. Arkadaşlar şu ağacı da kıralım. Sonra evimizi yapmaya başlarız. Sonra üç tane koyun bulup yatak yapacağım. Şu ağaç oradan gitsin. Arkadaşlar evimizi yapabiliriz. Biraz büyük yapacağım. Ya da bu kadar yeter. Şöyle dönelim. Ağaç var burada. Birazdan yok olur o. Arkadaşlar şöyle koyacağım. Sanki yanlış oldu.
Arkadaşlar Minecraft'ı çok seviyorsunuz, o yüzden çekeceğim. Şunu da kıralım. Eve köpek kendi girmiş, daha evcilleştirmedim onu. Şuraya iki tane kapı. Tamam. Arkadaşlar birazcık daha kat yapacağım bu eve. Kemik bulursam evcilleştireceğim o köpeği. Arkadaşlar yapıyorum. Bu bölümde tahta olacak. Diğer bölümde belki taş toplamaya gideriz. Arkadaşlar Skyblock gelmesi için abone olun ve like atın. O zaman onu da çekeceğim. Çatı kapalı olmayacak ama ileri bölümlerde kapatırım. Şu ağacın orada ne işi var? Tamam, bitti. Birazcık daha ağaç toplayacağım. Arkadaşlar table'ı şuraya koyacağım. Tamam. Birazcık daha tahta yapıyoruz. Tamam. Zemin de yapacağım. Arkadaşlar böyle böyle kıracağız. Akşam olacak. Zombiler gelir. Sabah olana kadar iş yapacağız. Yatağımız yok. Yatağımızı bugün yapamadık. Yarın yaparım belki. Tahtalara ekleyeceğim. Kırıldı. Arkadaşlar short videomu izlemeyi unutmayın. Short videolar da gelecek. Şurayı kapatacağım. Zombinin sesi geldi. Bunu kırmak uzun sürecek.
Arkadaşlar şöyle. Biraz hızlı yaptığım için öyle. Bitti. Arkadaşlar sabah oldu sonunda. Kaç dakikada bekledim. Creeper yapma gelme. Arkadaşlar patlarsa ölürüz. Tek yeriz. Yemedik. Yine de tehlikeli. Arkadaşlar ağaçları kırıyorum. Hadi daha hızlı. Eve gidip balta alayım. Arkadaşlar ev bu tarafta. elli altı tane yapıyoruz yeter. Arkadaşlar şuraları kapatacağım. Şuradaydı. Şöyle şöyle. Arkadaşlar merdiven koyacağım. Şuraya. Tamam bitti. Arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Gidip taş toplayalım biraz. Bir de kömür. Video biraz uzun olmalı. Çok kısa olmasın da. Şöyle gideceğiz. Arkadaşlar şunları kıralım. Taş kazma yapacağım. Kır kır kır. Arkadaşlar bir sürü toplayacağım. Arkadaşlar topluyorum. altmış dörde kadar toplarım belki. Maden ya da yarık bulursak ineriz. Kıralım. Arkadaşlar kazma birazdan kırılacak. Şöyle.
Arkadaşlar yeter bence. Arkadaşlar bir tane koyun buldum. Hemen öldüreceğim. Tamam. Arkadaşlar ocak yapacağım. İki tane yapalım. İki tane de sandık. Arkadaşlar taş kılıç yapalım. Kazma. Kürek. Balta. Olta da yapalım. Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar sandıkları şuraya. Tamam. İki tane daha sandık yaptım arkadaşlar. Şuraya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.